Cenaze menaze olunca komşu köylerde gidip hoca getiriyor. O sıkıntıda şey yapıyoruz.
Demin de söyledim ya, Kars'ta yani köylerde yaklaşık sadece Kağızman değil, Kars eksiğimiz var. Yaklaşık 600 kadromuz var, 174 eksiğimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığı ile bunun epeyce bir kavgasını verdik. Şimdi onlar ilave bir kadro alacaklar. Birkaç bin kişilik. Oradan biz bu Kars'ın probleminin, tabii Kağızman dahil tekrar söyleyeyim, epeyce bir kısmını inşallah çözeceğiz. O büyük bir sıkıntı. Yani sadece sende değil, benzer birçok yerde sıkıntımız var. Yo, Allah razı olsun, onu biliyorum. Yani bildiğimi ve takip ettiğimi özellikle vurgulamak için söylüyorum. Ali Bey, tabii hemen lafa başka bir noktasına girelim.
Yavaş biraz beyler.
En başta konsantre olmuştum. Onları dinleseydin iyi olurdu ama neyse, nasip. Şuradan gireyim lafa. Birincisi tabii Kağızman'a evimize her geldiğimizde şunu görüyoruz. Ben ne kadar Kağızman'ı, Kağızmanlı'yı özlüyorsam Kağızmanlı da kendi çocuğunu hem özlüyor hem beklentilerini iletiyor. Bundan daha doğal bir şey yok. İki şey söyledim. Birincisi, son günlerde herkesin takip ettiği mecliste yasalaşan 4+4+4 kanunu çok önemli bir kanun olduğu, Kağızmanlı'nın yaşam tarzıyla da ilişkilendirdiğinde Kağızmanlı'nın da hasleti ve beklentisi olduğunu, bu kanunun inşallah Kağızman ve Kağızman gibi yerlerde Türkiye'nin her yerindeki çocuklarımızı çok daha başarılı, çok daha değerlerine ve kültürüne sahip bir şekilde yetişmelerini sağlayacak. Dolayısıyla o kanunu biz çok çok önemsiyoruz. O kanunun çıkmasında tabii ki Sayın Başbakanımız başta olmak üzere meclisteki vekillerin emeği muhakkak var. Ancak bir başka gerçek var ki hükümeti, Sayın Başbakanı ve vekilleri güçlü kılan buradaki insanlar. Bu insanların verdiği destek, bu insanların verdiği güç ve verdikleri bu gücün devamlılığı çok daha önemli olan bu. O yüzden biz insanlarımızla bu konuda özellikle müteşekkiriz. Sayın Başbakanımız da söylediği bu, gittiğiniz her yerde özellikle insanımıza bu teşekkürlerimizi iletin. Bizim omuzlarımıza yükledikleri sorumluluğun gereğini yapmak üzere gece gündüz çalışmaya devam. Bunu bir vurgulamış olayım. Bu önemliydi. Yine bu hafta içerisinde açıklanan bir teşvik paketi vardı. Bu teşvik paketi geçmişteki pansuman amaçlı tedavilerden çok farklı olarak Türkiye'nin her yerindeki kalkınmışlık farkını giderecek. Kars'ı da bir İstanbul gibi, bir Ankara gibi, bir Mersin gibi, bir Samsun gibi cazibe merkezi haline getirebilecek bir sistemin bir parçası ve bu sistem inşallah özellikle Kars'ın 6.
bölge kapsamında olması, 15 tane il bu kapsamda, bu iller kapsamında olmasını çok çok önemsiyoruz. Çünkü bu Kars'la birlikte ilçelerini de çok ciddi bir şekilde teşvik eder bir sistemdir. Bu sistemle birlikte inşallah biz hem istihdam anlamında hem esnafa katkı anlamında bu teşvik paketinden çok ziyadesiyle yararlanacağız. Dolayısıyla bu teşvik paketini ben Kağızmanlar adına, Karslılar adına çok önemsediğimi bir kere daha vurgulamak istiyorum. Yine Kağızman özelinde bizim verdiğimiz bir söz vardı ve çocukluğumuzdan beri de biliyoruz ki Kağızman'ın en büyük beklentisi sulama suyu. Çünkü Kağızman'ın sahip olması gereken değerler ne? İklim olarak Kağızman güzel bir iklime sahip. Toprak olarak güzel bir toprağa sahip ve Kağızman sulama kültürünü biliyor. Siz başka bir yere su götürseniz dahi insanlar bu sudan yararlanamayabiliyorlar. Ama Kağızmanlı bu kültüre geçmişten beri sahip. Dolayısıyla su Kağızman için hayat demek. Biz bunun sözünü verdik. Göletlerle olabilir mi, bentlerle olabilir mi, büyük şeylerle olabilir mi derken etütlerin sonucunda Kağızman için olmazsa olmazın bir baraj olduğunu ve bu etütler sonucunda da Paslı civarında yaklaşık 100 milyon liraya denk gelen eski parayla 100 trilyona mal olacak bir baraj yapılması, Kağızman Barajı yapılması. Etütler bitti ve etütleri getirdiler. DSİ Genel Müdürlüğü'nde bu seneki yatırım programına kondu. Şu an artık ayrıntılı etüt ve projeler hazırlanıyor. Bu bizim için çok çok önemliydi. İnşallah birkaç yıl içerisinde Kağızmanlı bunu fiilen işi başlamış halde görecek ve yine geçmiş sistemden farklı olarak beton kanallar yerine çelik borularla sular gelecek. Dolayısıyla yollarda su kayıpları olmayacak. Dolayısıyla beton kanal kırıldı, tahrip oldu, heyelan geldi, aktı gibi bir derdimiz olmayacak inşallah. Bununla birlikte Kağızmanlı hem Kağızman düzünün tamamını hem etrafındaki bütün düz alanlarda ve düze yakın alanlarda sulama yapabilecek. İnşallah Kağızman kayısısını, elmasını çok daha fazla insan hem tanıyor hem yiyebilir hale gelecek. Eminim ki bu Kağızman için çok ciddi bir katma değerdi. Bu proje herhalde bizim için olmazsa olmazdır. Ben de onun farkındayım. Bunu hep beraber göreceğiz. Yollarla ilgili bir takım şeyler söyledim. Özellikle Kesiköprü yolunun karayolları ağına alınması önemliydi. Karayolları ağına alındı. Ancak diğer projelerden farklı olarak bunun projesinin öncelikle ayrıntılı bir şekilde hazırlanması lazım. Çünkü zor bir yol ve ondan sonra ihale yapılması lazım. Proje ihalesi yapıldı. Proje bu ayın sonu Mayıs'ın ortalarında inşallah bitiyor ve hemen arkasından da Karayolları Bölge Müdürlüğü bunun ihalesini yapacak ve bunu da çok daha yüksek standartlı hale getirecek. İki proje daha söylemiştik. Bir, Karakurut'tan başlayarak Kağızman'ın üzerinden Tuzluca'ya giden yolun bölünmüş yol olması. Bunun da hem projelerini hazırlıyorlar hem bir taraftan ihale hazırlıklarını yapıyorlar. Yine Kars-Kağızman arası yolun standardının yükseltilmesi ve A1 standardına getirilmesi çalışmalarının hazırlıkları da devam ediyor. Etap etap onun da ihaleleri yapacak. Kağızmanlı için bunlar çok çok önemliydi. Az önce siz de dinlediniz. Kağızmanlı tabii ki hastanesinden memnun. Buradaki doktorlardan memnun. Ancak bir gerçek var ki doktor sayısı yetmiyor. Doktor sayısı yetmiyor da sadece doktor artırmakla bu iş çözülemiyor. Bizim hastaneye ilave 50 yataklı daha bir bölüm yapılmasını özellikle öngörüyoruz. Bununla ilgili çalışmaları Sağlık Bakanlığı nezdinde sürdürüyoruz. Ve o bittiğinde de inşallah hem hastane çok daha büyüyecek, hem yatak kapasitesi artacak, hem buna bağlı olarak mevcut branşlardaki sayı arttığı gibi yeni branşlar da açılacak. Bu da Kağızman için önemli projelerden biri. Kapalı spor salonu, futbol sahası, onları söylemiştik daha önce de. Zaten başladı. Bir taraftan devam ediyor. İmam Hatip Lisesi yarım kalmıştı. Onun bir an önce bitirilmesi ve hayata geçmesi konusu bakanlıkla birlikte özellikle ve önemli üzerinde durduğumuz bir proje. O projede inşallah mevcut projenin güçlendirilmesi yerine yeni bir proje yapılması olarak değerlendiriliyor. Bir de Anadolu Lisesi malumunuz geçmişte yapılması öngörülmüştü. Ancak bu sene özellikle 2 milyon bedel kondu yatırım programına. O da çok önemsediğimiz bir şey ve yine önemsediğimiz bir şey daha. Kağızman'daki yüksek okulların Kağızman'a katkısının çok farkındayız. Kağızmanlı'nın da yüksek okula katkısının farkındayız. Özellikle üniversite ile yüksek okulla yaptığımız işbirliği çerçevesinde yeni bölümlerin açılmasını da biz çok önemsiyorduk. Onlarla ilgili de gerekli kararlar çıktı, yollar alındı. İnşallah Kağızmanlı için bunlar da güzel çalışmalar olacak. Bunun dışındaki küçük çalışmaları zaten bizim görevimiz, tabiri caizse boynumuzun borcu. Bununla ilgili yapmamız gerekeni de ziyadesiyle yapıyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Belki benim gönlümden geçtiği sıklıkla Kağızman'a gelemiyoruz ama bunun sebebi şu. Kağızmanlı herhalde sadece Kars'a, Kağızman'a katkı koyucu değil, Ankara'da gerek hükümetin çalışmalarına gerek partinin çalışmalarına mecliste katkı koyacak bir evlat yetiştirdiği için evlatları oraya da yetişmek durumunda. Dolayısıyla oraya da yetişmeye çalışıyoruz. Gerek komisyonlarda kanunlara katkı koyarak, gerek kanun teklifleri vererek onların yasalaşmasını sağlayarak biz orada da sizin yüzünüzü ağartmaya inşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz.
Sayın Vekilim, yapmış olduğumuz anketler ve görüşme neticelerinde ilçe halkının en çok istemiş olduğu konulardan birisi kalıcı bir askeri birlik. Bu hususta herhangi bir çalışma var mı? Veya sizin bir bu konuda çalışmanız var mı?
Başka?
Diğer bir husus da hani malumunuz şimdi 8 tane yeni bölüm açılacak üniversitemize. Bu öğrencilerle ilgili bir devlet yurdu. Geçen Rektör Bey'le de yapmış olduğumuz toplantıda 8 tane yeni bölüm açılarak öğrenci mevcudunun şu anda 2500'e çıkması hedefleniyor. Bu neticede ilçemizde herhangi bir devlet yurdu şu anda mevcut değil. Bir de bu konuyla ilgili herhangi bir çalışmanız var mı?
Şimdi tabii kalıcı askeri birlik hepimizin istediği bir şey ama doğrusu askeri birlik tabii bir yatırım gibi değil. Biz Kağızman halkı olarak askeri birliğe şöyle bakıyoruz. Ya askeri birlik olursa esnafa katkısı olur, Kağızman'a katkısı olur. Düşünce bu. Ancak tabii Milli Savunma Bakanlığı bizim baktığımız bu gözle bakmıyor. Milli Savunma Bakanlığı topyekün ülke savunması anlamında hangi birliğin hangi yerde konuşlanması gerekir diye düşünüp o çalışma çerçevesinde bunu bir noktaya getiriyor. Doğrusu Milli Savunma Bakanlığı nezdinde girişimlerimiz olmadı değil. Özellikle son dönemde geçici olarak burada olan taburun da kalması konusunda, ancak bakanlık gerek bu özel kuvvetlerin gelmesi, gerek çevik kuvvetin gelmesi anlamında bir çalışmaları var. O çalışmalar kapsamında işi değerlendiriyor. İşin güvenlik boyutuna böyle bakıyor. Bunun dışında da yine de bir tabur gelebilir mi? Doğrusu onun mücadelesini veriyoruz. Ancak tekrar söyleyeyim, bu bir yatırım gibi değil. Yatırım olduğu zaman ne yapıp edip birilerinin yakasına yapışıyorsunuz ve bunu istiyorsunuz. Bu çok daha farklı, Türkiye genelinde bir bakış açısıyla değerlendirilen bir olay. Yoksa öyle olmasaydı Tugay niye kalsaydı? Yani öyle bakmak lazım. Ancak özellikle üniversitede yeni bölümlerin açılmış olması, hatta sadece 2 yıllık okulların değil, fakülte olabilir mi diye bir çalışma var. Onu çok çok önemsiyoruz. Rektörün de söylediği gibi bu kadar bölüm açıldıktan sonra öğrenci sayısının artacağı kesin. Ve bu öğrencilerle ilgili bir yurt ihtiyacı olduğu da bir vaka. Onu da biz özellikle Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü ve Gençlik Spor Bakanı ile birkaç kere konuştuk. Biraz bunlar birbirini tetikliyor. Yeni bölümlerin açılması, yeni öğrencinin gelmesiyle birlikte bir potansiyel oluştuğunda daha çok yurt olabilir. Dolayısıyla benim de şey huyum vardır. Yani bir şeyi kesinleştirmeden gelip söylememe huyum var ama siz zorluyorsunuz. Ben de kesinleştirmeden bir şey söylemek istemiyorum çünkü söz anlamına geliyor. Yapmayacağım şeyin sözünü vermek de benim tarzım değil. Onu özellikle vurgulamış olayım.
Mesela siz gelmeden önce bir açıklama yaptık. Dedim ki özellikle Kağızman için sulama suyu olmazsa olmazımızdır. Bu bütün Kağızmanlı'nın da beklentisidir. Benim de mücadelesini verdiğim bir iştir. Bugüne kadar pek açıklamadık. Ancak yaklaşık bir yıldır yapılan çalışmalar, Kağızman'ın muhtelif yerlerinde yapılan etütler sonucunda geldiğimiz nokta şu: bir gölet yerine Kağızman'ın sulama suyu probleminin bir barajla çözülebileceği ve bu baraj yeri konusunda netleşti. Paslı'da oradaki su üzerinde kurulacak bir baraj ve bu baraj sonucunda da mevcut Köte'ye kadar inen suyun yine oradaki sulama ihtiyacını karşıladıktan sonra asıl baraj marifetiyle biriktirilmiş olan suyun Kağızman'ın Kağızman düzüne ve bu güzergahtaki bütün sulanabilir arazilerin sulanması konusu o baraj kapsamında olacak. Baraj yaklaşık 100 milyon veya eski parayla 100 trilyonluk bir yatırımla yapılacak bir baraj. Onun etütleri bitti. DSİ Genel Müdürlüğü bunun projelerini ve uygulama projelerini hazırlamak üzere yatırım programına koydu. Şu an resmen artık yatırım programında var ve yine eski bildiğimiz klasik barajlardan farklı olarak da klasik beton kanallar yerine demir borularla, çelik borularla suyun getirilmesi. Çünkü çelik boruyla getirdiğinizde iki avantajınız oluyor. Bir, boruların gittiği yerde su kaybınız olmuyor. Barajdan aldığınız suyu olduğu gibi sulama alanına getirebiliyorsunuz. İkincisi de arazi yapısı ne olursa olsun çok hızlı bir şekilde yokuş aşağı, yokuş yukarı bakmadan borularla getirebiliyorsunuz. Tabii bir avantajımız Paslı'da bulunan kod ile Kağızman'ın kodunu, yani rakımları düşündüğünüz zaman buradan yaklaşık 500 metre daha yüksek bir rakım. Dolayısıyla da sulama suyunu biz çelik borular marifetiyle hem Kağızman'ın düzünün tamamını sulayacak hem de bu güzergah üzerindeki bütün köylerin sulanabilir arazilerini sulayacak büyükçe bir proje başlatılacak. Yatırım programına kondu. Verdiğimiz bir sözdü. Ben buna müjde olarak bakmıyorum. Çünkü bir sözdü. Bu sözün gereğini yerine getirdik ve bugüne kadar etütler yapılıyor diyorduk ama bugün artık daha net bir şekilde yatırım programına kondu diyoruz. Bu benim de çok önemsediğim, Kağızman'ın da çok önemsediği bir proje. Yine her zaman söylüyorum, Kars'ta birçok baraj yapılıyor. Gerek işte Bayburt Barajı, gerek Kars Çamçavuş Barajı ve o barajlar kapsamında da birçok sulama alanı oluşuyor. Ancak Kağızman'ın bir farkı var. Kağızman insanı sulama kültürünü biliyor.
Suyu nasıl kullanacağını, nasıl sulama yapacağını, hangi mevsimlerde hangi meyveyi veya sebzeyi yetiştirebileceğini çok iyi biliyor. Bu da bizim Kağızman olarak bir avantajımız. İnşallah bu barajdan biz ziyadesiyle yararlanacağız. İnşallah. Onun dışında bir şeyin daha sözünü vermiştik. Özellikle Kesi Köprü yolunu hepimiz biliyoruz. Bizim Iğdır istikametinde gittiğimiz veya o köylere gittiğimiz kestirme yolumuz. Ancak yol coğrafi şartlar nedeniyle hem çok bozuk hem çok zor bir güzergahta. Onun da Karayolları Genel Müdürlüğü ağına alındı ve bu alma olayı yeni değildir. 5-6 ay önce alındı. Bu çok önemli bir şeydi karayolları ağına. Şehre gelen bir yol varken ikinci yolun alınması çok önemliydi. Yolun zorluğu nedeniyle karayolları sırf buna has proje ihalesi yaptı ve projesi bitmek üzere. İnşallah proje bittiğinde de hemen yapım ihalesine çıkacak ve bu sene içerisinde yapımı da başlanacak. O da bizim için, Kağızman için çok önemli. Direkt şehrin içini ilgilendiren bir yol. Onun dışında da özellikle söylemiştim, gerek Kars'tan gelen yolumuzun, Kağızman yolumuzun standardının yükseltilmesi, gerekse Karakurut'tan gelip Tuzluca istikametinde giden yolun bölünmüş yol olması. Onun da şu an bölünmüş yolun projelerini hazırlıyorlar. Onu da ben çok çok önemsiyorum. Erzurum üzerinden gelen yol hem 14 kilometre kısalıyor hem bölünmüş yol haline gelecek. Ve sadece Kağızman'a kadar gelmeyecek. Kağızman'dan sonra Tuzluca'ya kadar da bölünmüş yol olacak. Biliyorsunuz Tuzluca sonrası bölünmüş yol bitmiş durumda. O da inşallah yapılacak. Bu projelerde yine söz verdiğimiz projelerdi. Onun dışındaki küçük projelerden doğrusu çok bahsetmedim ama kısa kısa söylenebilir. Gerek kapalı spor salonu, gerek futbol sahası ile ilgili hepiniz şahit oluyorsunuz. İnşaatlar devam ediyor. Kapalı spor salonu biz çok önemsemiştik. Yine Anadolu Lisesi geçmişte yatırım programlarına konmuş ama herhangi bir işlem yapılmamıştı veya sürüncemede kalmıştı. O da bu sene 2 milyon veya eski parayla 2 trilyon para kondu yatırım programına ve yüklenici bugünlerde artık inşallah başlayacak. Yer tespitiyle ilgili de bir sıkıntı yok. O da çok önemsediğimiz bir şeydi. Kağızman'da bir Anadolu Lisesi olması ve yeni modern bir lise olması. Ayrıca bir de İmam Hatip Lisesi sözümüz vardı. İmam Hatip Lisesi ile ilgili de daha önce yapılan bir bina vardı ancak yapılan incelemeler sonucunda binanın güçlendirilmesi gereği var. Binayı güçlendirdiğinizde yapacağınız masraf sıfır bina yapmaktan daha pahalı. Dolayısıyla yeni sıfır bir proje hazırlanıyor ve o sıfır projeye göre İmam Hatip Lisesi de yapılacak. Hatta sadece lise kısmı değil, bu 4+4+4 kanunu çıktıktan sonra malumunuz ortaokul ve lise kısımları birbirinden ayrılıyor. Ayrıca İmam Hatip'in orta kısmının da yapılması adına yine çalışma sürdürülüyor. Onu da bütün gücümüzle takip ediyoruz.
Efendim, İmam Hatip Lisesi'nin önceki binasının İmar ve İskan Bakanlığı tarafından çürük raporu verildiği söyleniyor. Zannedersem bina yıkılacak gibi.
Yani çürük raporu demeyelim de güçlendirilerek kullanılabilir. Yani mevcut hali yeterli değil. Onun üzerine daha fazla yapı yapılma şansı yok. Ancak güçlendirilmesi sıfır bina maliyetinden daha fazla olacağı için doğrudur, o binanın yıkılma ihtiyacı var.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.